Sıcak yaz günlerinde serinlemek için genellikle soğuk içecekleri tercih ettiğimiz halde eski bir deyiş bazen aklımızı kurcalar. Çay harareti alır. Birçok kültürde yer alan ve ilk bakışta şüphe uyandıran bu deyişi belirli koşullarda haklı çıkartan bir dizi deney bulunuyor. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yaparak bizlere destekte bulunmayı unutmayın. Vücut sıcaklığı ve terleme konularında uzman olan Olivier Jay'in iki bin on iki yılında yaptığı bir deneyde, denekler vantilatörlü bir ortamda yetmiş beş dakika egzersiz yaparken belirli aralıklarla sıcaklığı bir buçuk santigrat derece ile elli santigrat derece arasında değişen suları tükettiler. Deney sonuçları en sıcak suyu içen deneklerin oda sıcaklığında su tüketenlere kıyasla elli altı kilojül değerinde ısı enerjisi kaybederek serinlediğini gösteriyor. Soğuk su içen deneklerin vücutlarında ise yirmi bir kilojüllük ısı enerjisi artışı gözlenmiş. Sıcak bir içecek tükettiğimizde sindirim kanalımızın ağız ve mide arası bölümlerinde bulunan sıcaklık algılayıcı hücreler, beyne vücut ısısının artmakta olduğunu ifade eden sinyaller gönderir. Bunun üzerine beynimiz terleme mekanizmasını hızlandırarak vücudu soğutmaya çalışır. Çünkü terimizdeki su buharlaşmak için gereken enerjiyi cildimizden alır ve buharlaşarak vücudumuzdan uzaklaşır. Bu olay vücudumuzun ısı kaybederek soğumasıyla sonuçlanır. Bahsi geçen deney kurgusunda fark edileceği gibi sıcak içecek tüketimi sonrası vücudun serinleyebilmesi için terin tamamının buharlaşması gerekiyor. Durgun ve yüksek nemli bir havada terin ciltten uzaklaşmasını engelleyecek kıyafetler varken içilen sıcak bir içecek vücut ısısını daha da artıracaktır. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.